Merhaba arkadaşlar. Nes'in Bloğu'na hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi size harika bir ekşi krema sosu hazırlayacağız. Bunu güzel bir Meksika yemeğinde yapılırken gördüm. Bu tarifi de sizin için deneyeceğim. Şimdi yapım aşamasına başlıyoruz. 3 yemek kaşığı süzme yoğurt, 3 yemek kaşığı krema, 1 tutam tuz, 1 limon suyu ve 1 limon kabuğu rendesi. Şimdi karıştırıyoruz. İyice limon suyunu yedirelim. Harika bir ekşi krema sos oluyor. Meksika yemeklerinde çok sık kullanılıyor. Ve sosumuz hazır. Arkadaşlar, Nes'in Bloğu'na hoş geldiniz. Şimdi harika bir yemekle karşınızdayım. Güzel bir Meksika yemeği yapacağız. Gençlerin çok sevdiği Quesadilla. İlk deneyimim olacak ama çok beğenerek izlediğim, tadına baktığım bir lezzet. Şimdi başlayalım. Önce sosunu yapacağız. Sonra da yemeğimizin pişimine geçeceğiz. Bu arada size malzemeleri de sayayım. Not almayı unutmayın. Kanalıma da abone olun. 3 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 3 veya 4 diş de ezilmiş sarımsak. Diğer malzemelerimize geçelim. 500 gram dana kıyma, 200 gram rendelenmiş kaşar, 5 adet doğranmış biber, 3 adet de soğanımız var. Diğer yandan BİM'in, özellikle BİM'den aldığımız lavaşlar. BİM'in lavaşı olabilir. Şöyle Bir paket alın. 3 defa 3 tane veya 4 tane kullanabilirsiniz. Yemeğinizin iç harcına göre. Şimdi başlıyoruz. Önce sosumuzu yapıyoruz. 3 yemek kaşığı salça, kimyon, karabiber, pul biber, sarımsak. Bunu koyulaştırmak için, kıvamına gelmesi için bir su bardağı su koyuyoruz ve iyice özleştiriyoruz. Bu sosumuzu iç harcımıza koyacağız. Evet arkadaşlar, sosumuz kıvama gelmiş, hazır vaziyette bir kenara alıyoruz. Bir de yarım demet iç harcı için, içini süslemek için yarım demet marul doğradım, hazırladım. Sosumuz hazır. Şimdi yemeğimizin pişirimine geçeceğiz. 3 yemek kaşığı zeytinyağı. Bu arada tarifi linkin altına yazacağım. Oradan detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Yavaş yavaş malzemelerimizi hazırlıyoruz. Önce soğanımızı biraz öldürelim. Bu tarifi bana Amerika'daki kardeşim önerdi. Bir kere tadıp çok beğendik ve bunu sizinle de paylaşmak istedim. Kıymamı en son koyacağım. Çünkü çok kavrulmasını isteyip etin diriliğinin ölmesi istemiyorum.
Evet, soğanlarımızın diriliği biraz öldürdük. Rengini hafif değiştirdik. Şimdi biberlerimizi koyuyoruz. Biraz biberlerle de soteleyeceğiz. Daha sonra da hazırladığımız salça sosunu koyacağız. Sık sık karıştırmayı unutmayın. Hafif harlı ateşte yapabilirsiniz. Evet. Soğanlarımız kıvamına geldi. Şimdi sosumuzu döküyoruz. Sosumuz da özleştikten sonra etimizi koyuyoruz arkadaşlar. Oh, mis gibi sarımsak kokular çıkmaya başladı. Yarım su bardağı kadar su koyacağız. Bunun bir 5 dakika pişmesi lazım. Evet. 5 dakikalık demlenme süresinin sonunda kıvamına geldi. Şimdi etimizi koyuyoruz. Şöyle ufak ufak dağıtalım. Şöyle dağıtın ki arkadaşlar birbirine yapışmasın, tane tane olsun. Benim şöyle bir de bir püf noktam vardır. Kıymayı pişirirken çok az bir miktarda su koyar, ezerim, dağıtırım. Ve bu onun tane tane olmasını sağlar. İşte böyle. Şöyle ezelim ki birbirini tutmasın. Biraz ocağımızın altını açalım.
Bakın ne güzel pişiyor. 10 dakika boyunca kısık ateşte demlenmesini bekledik. Ara ara kontrol ediyoruz, karıştırıyoruz. Hala ateşte yapmayın, dibi tutar. Bir tutam da tuz atıyoruz. Tadına bakın. Damak tadınıza göre acısını ekleyebilirsiniz. Tuzunu. Ben bir çay kaşığı tercihimdir. Fazla tuzlu olmasın çünkü salça var içinde. Şimdi arkadaşlar bu pişiyor. Çok az bir süresi kaldı. Biraz daha böyle 1-2 dakika daha şöyle önünde duracağız. Karıştıracağız. Ve kenara alacağım. Lavaş ekmeklerimi hazırlayacağım. Afiyetle yiyeceğiz. Mükemmel bir iç harç oldu. Şu an yemeğimiz hazır. Evet, şimdi quesadillamızın son aşamasındayız. Ben şimdi bir tane lavaş ekmeğini koydum. Isıtmış olduğum tavaya. Biraz ısınmasını bekleyeceğiz. Sonra iç harcımızı, kaşarımızı ve marulumuzu koyup sunuma hazırlayacağız. Isındığı zaman şişmeye başlayacaktır. Arkadaşlar yavaş yavaş kabarıyor lavaşımız.
Bu arada iç harcımız burada hazır. Evet arkadaşlar, lavaşımız şişmeye başladı. Şimdi iç harcımızdan koyuyoruz. Kaşar veya mozzarella peyniri koyabilirsiniz. Kaşarımız erimeye başladı. İki taraflı kızartacağız. Şöyle. Kaşarımız eridi ve şu an ayırıyoruz. Şimdi hazırladığım sos ve marulları koyacağız arkadaşlar. Şu an şöyle eridi ve yapıştı birbirine. Biraz yeşillik. Hepsini böyle hazırlıyoruz arkadaşlar. Yapmış olduğum sos bu etimizi, yemeğimizi hafifletiyor. Bu quesadilla'nın olmazsa olmazı. Bunun yapımı da YouTube kanalımda var. Evet arkadaşlar. Quesadillalarımız, Meksika yemeğimiz <laughs> hazır. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yemek için de sizden öneri bekliyorum. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Teşekkür ederim.